Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde 79 tane ahlakı zemime saydı. Bunları biliyoruz değil mi? Bu konuda fikri olan var mı? Ahlakı zemimeler hakkında bilgisi olan var mı?
Zemime ne demek? İpucu.
Ahlakı zemime ne demek? Evet. Soru 1. Ahlakı zemime ne demek? Bilenler parmak kaldırsın. Evet, İmam Hatipler. Haydi bakalım. Biraz zorluyoruz. Şimdi sağ şeritten ısındık, sol şeritte sinyal verdik. Devam ediyoruz. Bütün yollar Allah'a gider. Haydi bakalım arkadaşlar. Ahlakı zemime ne demek? Ahlakı zemime kötü ahlak demek. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de 79 tane ayet-i kerimede kötü ahlakları bize saymış, anlatmış, söylemiş ve onları bize göstermiş. Şimdi bu 79 tane kötü ahlak neler olabilir? Hadi bakalım bunları bir sayalım. 79 kötü ahlak bize neyi ifade eder? Fikri olanlar başlasınlar bakalım.